Şahıs adını alabilir miyim?
BoraKöz, on beş yaşındayım.
BoraKöz, on beş yaşındasın. Boyun?
Boyum hangisi?
Bora.
Normalden teröristler geliyor.
Yok, bunun babası geliyor galiba.
Annem onlar, annem.
Annenler mi?
Abi de orada mı?
He. He bak bak geliyor.
Geldiler etkinliğe mi?
İkisine de bir.
Etkinliğe ama belki ikisi de olacak sonra.
Hoş geldin Can abi, canım abim, özledim seni.
Ha, anası da arkadaymış, tamam.
Yani dudaktan öpmek ne amına öp dudaktan ya öptün dudaktan ya yapış dudağını ısır ya.
Evladım beni bağlan.
Abi şöyle ki fırına altlı üstlü fanlı bir şekilde altmış derecede açıyor.
<laughs> Altlı üstü açtım.
Abi sonrasında yeterince ısı ve nemin biriktiğini fark ettiğin anda onu çekiyorsun abi. Bir saat boyunca çek bırak, çek bırak uçlardan.
Gekomu besliyorum amına koyayım.
Bu şekilde üç ayda halledersin abi maksimum.
Üç aya böyle olur mu?
Yani tabii abi burada yılların birikmişliği var şimdi o kadar.
<laughs> Amına sikeyim. Karnım ağrıdı.
Bana bakalım.
Of çok güzelmiş.
Ben boyattım. Bana iyi misin?
Çok güzel ya, baksana olduğu yerde nasıl hareketler yapıyor. Bakayım şuradan geçer mi bu? Harika bir şey. Anasını siktim motorun. Çık çık geri geri geleceğim.
Bana bırak bırak.
Melodi, benim şu kırmızı canavarı alsana.
Alışkınsın değil mi?
Aha Bora dur dur.
Temizliğe.
Alışkınım. Aha.
Oh, aslan parçam benim.
Ne yapıyorsunuz ya?
Paspas atıyoruz.
Tüh. Tüh.
Tertemiz ol.
Vallahi sopadan sonra çok yumuşak bir şeyle değdirdim bana. Eski babam.
Oo. Oo.